Herkese yepyeni bir videodan merhabalar dostlar. Gold Premium'la Knight Online serimizin yeni bir bölümünde sizlerle birlikteyiz. Dostlarım, bugünkü videomuzun konusu yine Hobgoblin Farm olacak. Şimdi bu slota bu arada çok fazla e, hem muhabbet ederek hem de zaman kaybı olmaması açısından Wolf'ümü atarak, ilk Wolf'ümü atarak başlıyorum. Şöyle bir kesiş e, hızımı da sizlere göstermek istiyorum. Asas'ta çok rahat bir şekilde farm atabileceğiniz bir yer öncelikle burası. Yani rahat bir şekilde bakın. Temiz temiz kesiyor yani çar. Ee, üzerimizde yüz K gibi bir parayla geldik. Onu artık e, çok fazla maliyete katmaya gerek yok. Dostlarım, bu slot nasıl bir slot? Ben öncelikle size önceli, öncelerden edindiğim, yani en son aklımda kalan Hobgoblin ile ilgili şu olmuştu. Bu slot öyle bir slot ki yani D C Premium'la saatte altı bus attığı da oluyor, yedi bus attığı da oluyor, hiç bus atmadığı da oluyor. Aşırı derecede dengesizliklerin yaşandığı bir slot. Yine üzerime altmış tane Wolf aldım. yüz yirmi dakika boyunca bu slotta olacağız dostlar. Yani yüz yirmi dakika boyunca bir fiil farm atacağız. Bu arada izlenme sayılarımız gerçekten fena değil. Beğenilerinizi eksik etmeyin dostlar. Yani sizin beğenilerinize göre insanların ana sayfasına düşüyor bu video. O yüzden sizlerden tek ricam, lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Birazcık şu an lag var bende. Sebebi hikmeti size şu an video yüklüyorum. Videoyu paylaşmak için. Ee, akşam sizi videosuz bırakmamak için hem bir yandan video yüklüyorum hem bir yandan e, şu an farm atıyoruz dostlar sizlerle birlikte. Yani e, D C Premium'suz da iki üç K arası bir para geliyor açıkçası. Fena bir tutar değil. E, slot tabii çok ayaküstü basılır, orası kesin ama hiç yoktan nakit parasıyla bizleri mutlu edebilecek bir slot olduğunu düşünüyorum dostlar. Root ayarımı hemen göstereyim sizlere. Root ayarımız da beş K'da. Yine herhangi bir drop alırsak göstereceğim. Alamazsak yirmi dakikada bir kayda gireceğim dostlar. Şimdilik daha fazla videonun girişini uzatmanın anlamı yok. Farmımıza başladık. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve tam gaz devam. Dostlarım, ilk busumuzu aldık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, kaç dakika oldu? altı on ikinci dakika, yani daha farma başlayalı on iki dakika olmuşken ilk busumuzu almış olduk. Hayırlı uğurlu olsun hanemize ekledik. Devam ediyoruz farmımıza. on iki dakikalık farmımıza bir bus. Devam. Dostlarım, yaklaşık yirmi dakikadır farmımıza devam ediyoruz. Şöyle üzerimdeki detayları göstereyim. Ee, bir adet busumuzu zaten göstermiştik. Onlar da altı yüz K gibi nakite uğraştık. Bu arada burada içimi hüzünlendiren bir şey var. For Legolas. Yani Ah be gülüm be. Çok güzel zamanlarımız geçti. Belki bir gün kavuşuruz dostlar yani. Ama gördüğünüz gibi dört Legolas. Ben kesmedim dostlar bu arada. Elim gitmez o karaktere vurmaya. Sonuçta biliyorsunuz mazisi bizde olan bir karakter. Eski takipçilerim çok iyi bilir. Eski karakterim dostlar bu arada daha önceden takip etmiyorsanız. Her neyse dostlar, üzerimizdeki detaylar bu şekilde. Farmımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım e, ikinci sürede neler olacak. Bu arada gördüğünüz gibi Karus slotuna geldik. Human slotunda çok fazla darladıkları için farmımıza darlana darlana <laughs> devam ediyoruz. Devam. Evet dostlar, farmımızın yaklaşık kırk dakikalık bölümü bitmiş durumda. Yine bir değerlendirmeyle sizlerin karşısındayım. Zaten Wolf'ün bitti sayılır. Şöyle bir ton attım hemen. Gidelim bakalım. Dostlarım, çöplerimizi sizlerin huzurunuzda satalım. Gerçekten bu arada üzerimizde bir M iki yüz K gibi bir para oldu. Çöplerin de değerliliğini görüyorsunuz. Yaklaşık bir M'likte bir çöp satıyoruz dostlar. Ve yani gerçekten kırk dakikada güzel bir para elde etmiş olduk. Yani bayağı iyi dostlar. Gerçekten bayağı iyi. Ee, ben yine darlanmamak adına karı slotuna gideceğim. Yani human slotu sıkıntılı. Çok fazla baskın yiyor. Karı slotunda rahat rahat kafamız rahat farm atarız diye düşünüyorum. Dostlarım şu ana kadar kırk dakikada bir buz. Yani fena değil. iki M iki yüz K'da para var. altı tane de abis gemimiz var. Bu şekildeydi. Daha fazla uzatmıyorum. Slota gidip farmıma devam ediyorum. Dostlar bu arada bir buz daha aldık ama onu gösteremedim. Çünkü slotta yani maalesef dört Legolas'ın yeni sahibi bizi birazcık sıkıntıya düşürdü. Bir okçu bir de o gelince şöyle bayağı bir kaçtım dostlar. Bayağı bir oynadım ama o yüzden buz silindi. Tam buz aldım, onlar geldi zaten. Şöyle kalkalım. Tekrardan slotumuza doğru gidelim. Devam edelim farmımıza. Evet dostlarım, bir adet daha buz alıyoruz bu arada slotumuzdan. Buz sayımız üç oldu şimdilik. Gerçekten güzel droplar. Bu arada e, relok attım. K çıkarmışız dostlar. Gerçekten sevindirici bir durum. E, şu an K simgemiz üzerimizde duruyor. Farmımıza devam edelim. Buzumuzu aldık. Haydi bakalım. Dostlarım bir adet daha buz aldık. Bu buzu bu arada üst üste aldık. Gördüğünüz gibi daha yani bir buz daha aldık dostlar. Şaka gibi. Yani slot gerçekten akıtıyor. Yani beş tane buz oldu. Vallahi ben anlamadım dostlar. Daha hani dedim ki diğer buzu aldım. beş dakika falan oldu. Videoyu açayım dedim. Üzerine pat hemen bir buz daha yani. İlginç. Gerçekten attı mı tam atıyor. Slot aşırı derecede dengesiz gibi duruyor. Her neyse dostlarım, güzel aldık busları. Devam edelim falan.
Dostlarım bir adet daha bus alıyoruz. Gerçekten yani yağıyor şu an. Ne diyeyim yani yine on dakika oldu o busları alalım. Üst üste, üst üste dört bus. Gerçekten altı adet bus oldu. Yaklaşık kaç tane? kırk tane desek seksen dakikada altı bus şu ana kadar. Akıyor, yağıyor. Devam edelim. Dostlarım öldük. Şöyle bir çöplerimizi satalım sizlerin huzurunda. Gördüğünüz gibi yine tatlı bir çöp sattık. R P'lerimizi geçelim. altı tane busumuz var dostlarım toplamda. Bu arada bir adet daha Wolf alacağım. Çünkü Wolf basar basmaz P K'da öldük. Botlarımız ne durumda? Fena değil. Biraz da Human slotuna gideceğim dostlar. Karı slotunda bayağı darlanmaya başladık. iki üç okçu geliyorlar sürekli. Ee, bize dalıyorlar. Şöyle Night Roll'ü yukarı atalım. Şimdi gidelim dostlarım, farmımıza devam edelim. Bakalım yine bir drop olursa birlikte oluruz. Zaten dört M paramız var. Yaklaşık seksen dakikada sadece dört M nakit paramız var yani. on dört tane de Abyssgem'de yanında Şam'da kayısı. Slotumuza gidelim, farmımıza devam edelim. Dostlarım bir bus daha aldık. Farm süresine on iki dakika kala yedinci busumuzu da slotumuzdan alıyoruz. Yani gerçekten inanılmaz dostlar. Gerçekten inanılmaz. Hani ben deseniz ki buraya reis sen burada işte ortalama iki saatte yedi tane bus alacaksın deseler inanmazdım. Farmın başında da böyle bir şey beklemiyordum. Ama gerçekten iyi geldi buslar, üst üste geldi diyelim. yedinci busumuzu aldık ve farmımıza devam ediyoruz. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi farmımızın yavaştan sonuna gelelim. Şöyle kalkalım. Ee, bütün wolflerimizi kullandık. Zaten son wolf'te de arkadaşlar gelip e, kestiler. R P D'lerimizi geçelim ve ardından şöyle üzerimizdekileri sizlerin huzurunda satalım. Dungeon Key'lerimizi de satacağım dostlar. dört yüz yirmi beş coin gibi bir coin'den toplamda beş M dokuz yüz yirmi sekiz K gibi bir paraya ulaştık. Dostlarım gerçekten güzel bir para. Yani belki Hobgoblin atacağı maksimum drop'u bize atmıştır. Ben bu Gold Premium'la Farm serisinde şunu anladım. Abi bize yağdırıyor. Baron slotunda öyle oldu. Grell'de hiç fena e, drop almadık. E, ama gerçekten güzel atıyor. Hobgoblin'de de toplam iki saatte yedi tane bus aldık dostlar. Gerçekten saat başına vurduğumuzda güzel bir yani bu. on yedi tane de Abyssgem var. Saatlik hesabı vurursanız gerçekten ciddi miktarda paralar yapar. En kötü buslar iki M desen on dört M, altı M, yirmi M daha Abyssgem'ler var. Yani ortalama saatte on M'i falan geçiyor dostlar bu farm. Yani şu farm on M'i geçiyor Gold Premium'da, siz düşünün.
Ama tabii ki bundaki en önemli etmen dostlar benim e, karakter. Yani gördüğünüz gibi işte Dual R üç, P üç, e, Priest Pendant üç, e, F O V üç, Dark Vein sekiz, M D dokuz ve Rapper Mitri Set. Aslında bir yeni serverda olsa şu karakter gerçekten yani server dümdüz olur. Ama e, maalesef Olympia serverında yine de gelen farmcılar o kadar fazla kafa tutamıyorlar dostlar. İster istemez e, yanına gittiğim zaman işte C P M yirmi derken gidiyor yani. Gerçi M yirmi açık değil, üç defansla farm yapıyoruz da. Yani dostlarım zaten bu arada ufak bir bilgilendirme de yapacağım size. E, B D W'mizden sadece üç tane B D W'miz kaldı. doksan defans konusunda yavaş yavaş adım adım ilerliyoruz diyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlarım. Videoya beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.